Ee, Arap düğünü e, çok yemeli içmeli olur. Arap düğünü dedin mi de geleni de çok olur. Arap düğününde hali vakti zaten müsait olan Arap paraya da esirgemez. Biraz da şaşayı severiz biz. Araplar şaşayı çok sever. Ee, sonra on sene borç öderiz ama düğünü de güzel yaparız. Ee, altını kadın beyazsa çok güzel takarız. Ee, Zaten aradığı beyaz kadın Arap'ın. Ha o dediğim kırmızı babucu olayı. Şimdi öyle bir şey yok. Eskidenmiş şu yani. <laughs> Ee, ama Arap düğünü çok güzel olur. Yapabilen üç gün yapar. Ama iki gün kesinlikle düğün olur yani Arapların düğününde. Sabahlara kadar eğlence olur. Bilmiyorum, Arap düğünü harika olur yani.
Nasıl eğlenirsiniz? Sabahlara kadar eğlencede neler yaparsınız?
Kadınlar bir ayrı eğlenir, erkekler bir ayrı eğlenir. Bu şekilde olur Arap düğünler yani.
Şimdi e, Arap düğününü ilk başladığı andan böyle iki günlük bir süreci aklınızda e,
İlk gün kına yakılır.
bir anlatın mısınız?
Ee, erkekse Arap kız alıyor. İlk gün kına günüdür. Ee, ertesi gün balo yapılacaksa, balo yapılacaksa, davullu gelin alınacaksa o şekilde olur ama e, duvak da yapılır. Ama şimdi kalktı o duvak işleri.
Duvak nedir?
E, gelin eve geldikten sonra evlendiği kişinin evine geldikten sonra ertesi gün bir daha eğlence yapılır. Gelin hısım akrabaya gelene gidene tanıştırılır yani. Kadınlar arasında yapılır o duvak. E, eğlence has safhada olur Arap düğünde bizim buralarda.